Ne yaptın, ne yaptın? Ne yaptım dedin sen?
Bir saatçi dükkanı aldım.
Nerede?
Yani bizim mahallenin pazarı var ya, pazarın yanından soldan bir yol gidiyor. Oradan bayağı böyle yürüyorsun. Sonra bir tane market var yine sağda. Onun yanından giriyorsun, yürüyorsun, yürüyorsun, yürüyorsun. Bir tane kocaman bir çınar ağacı var. Çınar ağacının...
Ay Selda, o dükkan benim gördüğüm en sapa yerde.
Ay Melda sen de amma abartıyorsun ha. Ben tarifle yirmi dakikada buldum işte. Ay ayrıca oraya gelenler kaç dakikada bulduklarını fark etmeyecekler. Çünkü saatleri bozuk olacak. <laughs> Melda, Melda.
Of, of.
Melda bak doğruya doğru. Sen beni kıskanıyorsun, ondan saatçi olmamı istemiyorsun değil mi? Çünkü ben çok para kazanacağım, çok başarılı olacağım ve sen bu benim başarımın altında ezileceksin. Ondan istemiyorsun.
Nasıl başarılı olacaksın Selda? Sen saatler hakkında ne bilirsin ki?
Her şeyi sor.
Saat kaç?
Ha. Dokuza yirmi var.
Üçü on geçiyor.
Hı? Ay tamam, ters takmışım. Ne olmuş yani?
Kaç para verdin peki?
Ya işte işin en iyi yanı da o. Sudan ucuz. İşletmeyi devraldım. Dükkan sahibiyle de konuştum. Aynı kiradan devam edeceğiz. E saatler de bizim olmadığı için komisyondan kazanacağız sattıkça. Abla bundan kıyak iş olmaz. Aa, beklediğiniz biri mi var?
Evet ama asıl beklemesi gereken kişi bunu hiç beklemiyor.
Ha?
Duman kızı görmen lazım. Geçtiği her yeri dümdüz ediyor. Ya ben hayatımda böyle sakar bir kız görmedim. Derste ne yaptı biliyor musun? Parmağını kaldırırken parmağını Toygar'ın gözünün içine soktu.
Yuh.
Heh, aynen Toygar da böyle söyledi. Sonra sağ olsun Selim beni kurtardı.
Dosya heba olmuş ama.
Olsun canım. Selim'e on dosya feda olsun.
Of sen bitmişsin Ayşegül. Aşk bacayı sarmış ama nedir ki Selim'e onca baca feda olsun.
Dalga geçme Duman, bak kuyruğunu çimdiklerim senin.
Sana on kuyruk feda olsun.
Duman.
Ayşegül'cüm bir misafirim var.
Misafir mi? Kim gelmiş?
Sana on misafir feda olsun ya.
Allah'ım çattık.
Hadi gel.
Ay çok pardon Selda teyze. Y- yanlışlıkla elim çarptı.
İkisine birden mi?
Selda.
Hayır olamaz. <laughs> Merhaba Ayşegül. <laughs>
Ayşegül'cüm tanıştırayım.
Tanıştırmana gerek yok, biz zaten tanışıyoruz.
Rüya, çırağın.
Çırağım mı? Ne?
Ah, ne kadar şanslıyım. Sihir ustam aynı zamanda sınıf arkadaşım. Sarılacağım.
Aa, ay tamam, yavaş yavaş tamam.
Oh, oh. Çok pardon.
Olur böyle şeyler Rüyacığım.
Ay Melda sana da inanamıyorum yani. Demin de tokalaşırken parmağını burnuma soktu. Bu kadar da olmaz ki zırt pırt yani. Neyse ben daha fazla dayanamayacağım, dükkana gidiyorum. Sakın buna yerini öğretmeyin.
Ay, uf, çok utanıyorum. Böyle elim boş geldim.
Bir dakika. <laughs> Of! Ya. Çiçek olacaktı. İçecek oldu.
Zaten evde çiçek koyacak da vazo kalmadı.
Ayıp Ayşegül.
Ne yapayım?
Neyse, bana müsaade.
<laughs> Melda hala ben bu kıza hayatta bir şey öğretemem. Bu kız beni hayattan soğutur. Yaşama sevincimi alır götürür.
Ayşegül'cüğüm, başka şansın yok. Ferit tayinini senin yanına çıkartmış bir kere. Beşinci şifreyi bulmak için Rüya'nın yardımına muhtaçsın. Bu kadar.
Of of! Ya bazen hiç sihirli güçlerim olmasın istiyorum. Hatta bazen sihirli güçlerimi Ferit'le Mücadele Vakfı'na bağışlamak istiyorum.
Öyle bir vakıf yok ki.
Olsun, ben kurmak istiyorum.
Ay şey... Bir dakika bakabilir misiniz? Of. Ay şey... Bunları nasıl geri gönderiyoruz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.